Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ETS 2'deyiz. ETS 2'de Kirkenes Maden yoluna gideceğiz arkadaşlar. Tırımızı şöyle göstereyim. Scania. Yeni gelen tır 770 beygirlik. Tırsan dorsemiz de var. Truckers MP'de Kirkenes Maden yoluna gideceğiz. Buradaki gösterdiği yol dorse aldım bir tane, yani yük aldım. Yükün gösterdiği yol, buraya gitmeyeceğiz. Ben yükümüz olsun diye, yani boş boş gitmeyelim diye yük aldım bir tane. Buraya gideceğiz. Kirkenes Maden yoluna. Siz de benim gibi böyle yani bizle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Sizi Discord veya Instagram grubumuza davet edeyim. Arabamızın içi böyle. Direksiyon setiyle sürüyorum G29. Manuel bir şekilde. Şöyle yolumuza çıkalım. Dönüşümüzü yapalım. Aracımızın 15 tonluk dorsemiz var. Bir çavdar taşıyoruz. Evet, buradan sağa döneceğiz. Bu adamın tırı güzelmiş.
Böyle genişten genişten dönüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ileride canlı yayın açmayı düşünüyorum. Videolar da çekebiliriz. Gelmek isterseniz yorumlarda belirtin. Instagram ya da Discord grubumuzu alabilirim. Evet, direksiyonda titreşim geldi. Ben de ilk kez gidiyorum bu arada Kirkenes Maden yoluna online. Şu an direksiyon çok titriyor. Yavaş yavaş gidelim. Hiç hızlanmaya gerek yok. Banda yiyebiliriz. Evet, ilk köprümüz. Buraya girebilir miyiz? Girdik. Güzel. Evet, şu an kazasız ilerliyoruz ama çok stresliyim. İlk kez gidiyorum. Bu kadar trafikte. Burada tünel yok diye biliyorum yani, izlediğim videolarda yoktu. Bu arkadaşımız burada durmuş.
Evet, haritada kalabalık gözükmeye başladı. Bayağı bir kalabalık var. Yani bu burada duruyor. Karşıdan birisi gelse mecburen durmak zorunda kalacağız. Burada durmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve şu an yol boş. Rahat rahat gidiyorum da. Her şeride falan girebiliyorum ama birazdan öyle olmayacak. Hatta bu kadar hızlı bile dönemeyeceğim. Araba istop ettirmeye şansım var yokuş yukarıya. O tren taşıyor. Debriyaj. Araba gitmiyor. Büyük ihtimal o da benim gibi durdu. O da gidemedi. Arkamızdan bir tane daha tren geliyor. 770 beygirin burayı rahatlıkla çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Allah Allah Allah. Nereye çarptık anlamadım ki. Aa, odun varmış orada. Çok özür diliyorum. Özür diliyorum. Neyse biz devam edelim.
Go, go, go.
Evet, trenli arkadaş gitmiyor. O duramadı, solladı hemen. Biz de sollayalım. Önümüzden gelen yok. Haritadan bakıyorum. Yani solumuza geçip bizi sıkıştırmazsa hiçbir sorun yok.
Go, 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 go. Go!
Biri gitmiyor herhalde.
Idiot.
Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ana kadar sadece bir tane kaza yaptık. O da görmedim oradaki odunu. Ana kadar güzel ilerliyoruz. İlk kez gelmeme rağmen güzel ilerliyoruz. Eyvah eyvah. Hadi aslanım. Sağa yanaşalım, üst tarafımız geçsin. Oo, bunun dorsası bayağı uzunmuş. Sen de geç.
Go, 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 go.
Araba gitmiyor. Ama önümüzde trafik var mı? Şu anlık yok gibi gözüküyor. Tır gitmiyor.
Gazı köklüyorum şu an. Önümüz boş şu an. Rahat rahat gidebiliriz. Daha sabah girdiğim için saat şu an 3.30. Çok fazla trafik yok. Bu videoyu akşam da çekmeyi düşünüyorum. O videoyu da kaçırmamak için abone olabilirsiniz. O videoya hatta sizler de gelebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda belirtin ben de gelmek istiyorum diye. Ben sizi Discord ya da Instagram ekibimize eklerim. Az daha aşağı açıyorduk. Kıl payı kurtardık. Önümüz boş olduğu için bu kadar rahat ilerliyorum. Yoksa böyle gidemem. Evet, bu da bizim gibi kaza yapmış herhalde. Evet, madene yaklaştık. Tırımızı tekrar göstereyim. Koyu mavi renginde. Güzel bir renk. Benim çok hoşuma gitti. Kodlu bir tır. Yani kodlu tırların yapımını istiyorsanız arkadaşlar atabilirim. Hazır şeyler var. Save dosyaları var.
Evet, bu arkadaşımız geçsin. Biz de arkasından devam edelim. Yol vermemiz gerekiyordu da. Evet, madene ulaştık. Ha, park edelim. Şuraya girebiliriz. Öyle duralım. El frenimizi de çekelim. Evet, güzel bir yolculuk oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Ben sizi grubumuza alayım. Yayınlara ve videolarımıza katılabilirsiniz. İleride yayınlara da devam edeceğim. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.